Aydaki Krallık yedinci Bölüm. Taşınmaya günler kala.
Kaç gündür Nazım amcanın yanına gidememiştim. Sınıf öğretmenimin yaz tatili için verdiği ödevi de unutmuşum. Çok fazla olan ödev için haftalardır uğraşıyorum. Son iki ayım kalmışken Nazım amca ile geçireceğim gün sayısı da azalmaya başlamıştı. Bu zamanlar kesinlikle Nazım amcayla geçmeliydi. Kalkıp camdan baktım. Hava güneşli ve oldukça güzel. Belki bugünün güzel geçeceğinin ufak bir işaretidir. Bir kitapta okumuştum. Bizi mutlu eden şeyler gün içerisinde çok kez bize görünüyorsa bu bir şans tılsımı oluyormuş. Ama bu sadece bir inanç. Dün krallığa girmiştim. Sanıyorum saat on gibiydi. Sonra hemen pencereyi örtmemiş biraz yıldızları seyretmiştim. Ama bir tane bile kayan yıldız görememiştim. Şimdi düşünüyorum da her şeyi kendimiz planlamak yerine olacakları cansız varlıkların işaretine bağlamak bana bir hayli ilginç gelmeye başlamıştı nedense. Annemden Nazım amcaya gitmek üzere izin aldım. Bahçeye çıkıp bisikletime bindim. Yokuşa yöneldim. Nazım amcanın evine doğru sürmeye başladım. Nazım amca portakal ağacının altındaki sandalyede oturuyordu. Beni görünce ayağa kalktı.
Hoş geldin Melis. Kaç günün kaldı?
On gün. Maalesef on günüm var.
Şimdi bana taşındığın yerde çok mutlu olacağına dair söz ver.
Ah, ah Nazım amca ya. Ama zaten sonra geleceğiz değil mi?
İki yıl sonra, öyle değil mi?
Kafamı eğdim. Son bir haftada hazırlıklara başlarız demişti babam. Yani geriye kaldı üç gün. Bugün de çıkarsak iki gün. Nazım amcaya sordum. Senin evinde telefon var mı?
Evet ama tuşlu.
Olsun, olur. Annemi aramalıyım da onun için sordum.
Tamam, gel içeri girelim.
Nazım amcayla birlikte içeri giriyoruz ve numarayı tuşluyorum. Anneme iki gün boyunca Nazım amcada kalacağımı söyleyip telefonu kapatıyorum.
Mükemmel. Birlikte geçirebileceğimiz kırk sekiz saatimiz var.
Evet. İlk olarak ne yapalım Nazım amca?
Gün batımını izlemeye ne dersin?
Tabii ki olur derim. Gün batımlarına bayıldığımı biliyorsun. Çimlere uzandık. Karşımızda gün batımı. Ne harika bir vakit. Tıpkı o mükemmel yaz geceleri gibi. Hayatım boyunca edindiğim ikinci samimi arkadaşımla gün batımını izlemek harika anılarımdan biriydi. Güldüm. Anın tadını çıkarmanın en iyi yolu buydu çünkü. Gülmek.